Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World nasıl bilgisayara indirilir bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle açıklamada verdiğim linki tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekrandan Windows için indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza bir site gelecek arkadaşlar şimdi. Evet, karşınıza şimdi böyle bir site geldi arkadaşlar. Bu arada karşınıza Opera tarayıcısını indirmeniz için şimdi indir şeyi var. Ona çarpıya tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan PC için indire tıklıyorsunuz. Sonra buradan aşağıda zaten gördüğünüz gibi yüklenme inmeye başladı. Şu anda yükleniyor. Bir de arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de kanalımdaki videolara bakarsanız çok mutlu olmuş olursunuz beni arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz şu anda burada yüklendi. Şu an hazırlanıyor galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, açıldı. Şimdi basıyoruz buna. Açılıyor arkadaşlar. Sonra buradan çıkan bu çıkan yer ekranda.